İzmir'de işler acısı. İzmir'de meydana gelen su sorunu gitgide büyüyor. Uzmanlar İzmir'in rezerv suyunu da harcadığını ifade etti.
İzmir'in içme suyu ihtiyacının büyük bir bölümünün karşılandığı Tahtalı Barajı'nda su seviyesi yüzde bir nokta elli dörde geriledi. Bu seviyeyle tarihinin en düşük düzeyini görmüş oldu.
İzmir'de barajlar alarm seviyesinin de altına indi.
Şimdi Tahtalı Barajı'ndan geçtiğimiz sene bugünlerde iki yüz otuz bin metreküp su çekerken şu anda artık elli binlere düşürüldü su çekme, elli altmış bin metre küplere düşürüldü.
Uzmanlar su kıtlığına karşı uyardı.
Sürekli olarak baraj doluyken bile, full doluyken bile suyun hep yüzde elli, elli beşini hep yer altından çektiler. Ve yer altından çektikleri için şu anda kuyular çok derinlere indi, akiferler çok çok derinlerden. Şu anda açılan kuyular sanırım üç yüz üç yüz elli metreden daha, daha aşağıda kuyu yok. Düşünün yani üç yüz metre siz boru çakıyorsunuz ve oradan su çekiyorsunuz.
İzmir yeraltı kaynaklarını da tüketecek düzeye geldi. Yeraltı sularının korunması gerektiğini ifade eden bilim adamları arındırılmış suyla ihtiyaçların karşılanmasını dile getiriyor.
Ama şöyle bir şey söylendi. Ee, biz yeteri kadar arıtamıyoruz. Arıtalım. Yeteri kadar arıtalım. Ankara, İstanbul'da ve Bursa'da örneğin su sorunları yaşıyor ama onların çok farklı bir şeyi var, avantajı var. Onlar yerel suyu hemen hemen hiç kullanmıyor. Bursa en fazla kullanan yeraltı suyu yüzde yüzde on gibi, yüzde on beş gibi. İstanbul falan çok çok az. Yüzde birler de Ankara'da öyle. Onların yerel suları e, rezerv olarak bekliyor, duruyor zaten. Ama bizde biz rezerv suyumuzu da harcadık şu anda yani gerçekten.
Milyonlar.